Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz kahvaltımızı hazırladık. Peynir tabağım yarım kalmıştı. Zeki gitti, peynir aldı geldi. Yumurta aldı geldi. İnci de burada bizle beraber oturuyor. Onu da şimdi oyun halısına koyacağım birlikte. Hep beraber kahvaltımızı yapmış olacağız. Videomu açtığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün size pazar vlogu çekmek istedim. Birazdan da yaptığım kek var. Cupcake. Onları size göstereceğim. Ben yaptım, hazırladım. Sadece süslemesi var. Bugün Halife ve Asya'nın doğum günleri var yeğenlerimin. Onlar için onlara da böyle ikramlık olsun diye hazırlamak istedim. Böyle krem şantili üstlerini süsleyeceğim. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra onları süslerken görüşürüz. Ya da artık ne yaparsak onları size çekmeye çalışırım. Biz kahvaltımızı yaptık. Şurada soğuk kahvelerimizi içtik. Türk kahvelerimizi içtik. Saat şu an 4. Ben buraya 2 tane krem şanti hazırladım. Biri pembe yaptım, biri mavi yaptım. 20 tane de cupcake yaptım. Onları da göstereyim. Cupcake'lerim de böyle burada. 10 tanesini pembe, 10 tanesini mavi şeklinde süsleyeceğim. Gıda boyası olarak da şu jel renklendiricileri biliyorsunuzdur. Bunlar aslında güzel ama hemen renk vermiyorlar. Biraz böyle bekledim. Anca mavi bu kadar oldu. Şu an kamerada böyle daha değişik duruyor ama mesela şu gıda boyasının rengi böyle lacivert bildiğiniz. Ama bunda daha çok açık duruyor. Pembe de aynı şekilde ama ben Metro Market'ten bu renklendirici toz olarak almıştım. Bu daha iyi. Aklınızda bulunsun. Eğer böyle almak isterseniz bunu böyle toz olarak alabilirsiniz. Ben şimdi hemen böyle süsleyeyim. Şunun içinde var. Bunu da çöpten aldım size göstermek için.
Süslemek için de şöyle şu şekilde olan bir benim aletim var. Bunları da muhtemelen BİM ya da A101'den almış olmam lazım. Öncelikle şöyle pembeyle başlayayım. Şurada kalan renkleri bir karıştırayım. İşte içine doldurdum. Şöyle iki tane de böyle farklı uçları var ama şöyle. Ama çok profesyonel bir şey olmadığı için bu uçlar yapmıyor. En güzeli bu uç yapıyor. Şimdi şöyle görüyorsunuz değil mi siz de? Beraber süsleyelim. Böyle böyle yapacağım. Tabii birkaç tanesi böyle de kötü olabilir, artık onları en son düzeltirim. Şöyle yapa yapa elim alışıyor zaten. Çok beğenmediğim olursa alırım üstünden, tekrar düzeltebilirim. Benim cupcake'lerim hazır, böyle bu şekilde oldular. Ben şimdi hemen bunları dolaba atayım çünkü çok sıcak olduğu için eriyorlar. Süslemesini artık ablama gidince yapacağız. Zaten orada size ayrıntılı bir şekilde çekerim.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar size.
Ne oldu balım, ne oldu?
Asya.
Ne oldu balım?
Gel, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Ben yapamam bu işi.
Ya.
Keşke
Asya'cığım.
Ben hiç yapamam.
Gel.
Ben
Onu da böyle kaynadım.
Kirleteceksin dedim sana.
İkinci günden herkese merhaba. Bugün günlerden pazartesi. Ben dün videoyu devam ettiremedim çünkü doğum günden geldikten sonra hem yorulmuştum. Çünkü doğum günden önce de şeye gittik. Pentik'e gittim. Kendime bikini almıştım ama deneme olmadığı için eve geldim. Sonra tekrar geri gittim onu değiştirmeye.
Bir beden küçüğünü aldım. Böyle çok güzel bir şey oldu benim için. Daha sonra eve tekrar geldik, hazırlandık. İnci'yi emzirdim, o uyumadı eve gelince. Daha sonra hemen doğum gününe gittik. Zaten ablam hemen yan apartmanımda oturuyor. Zaten izlediğiniz böyle güzel bir doğum günümüz geçti. Şimdi annem geldi, beraber kahve içiyoruz burada. Kahvelerimizi yaptık. Bir de barbunya yemeği yaptım. İlk defa yaptım böyle zeytinyağlı. Umarım güzel olmuştur. Hatta size göstereyim. Zeytinyağlı yaptım. Hemen dur göstereyim. Zeytinyağlı yaptığım için içine bir tane küp şeker atacağım. Şöyle onu da atayım. Daha önce hiç yapmadım, söylemiştim zaten. İlk defa deniyorum. Biraz da havuç koydum içine. Patates eklemedim. Belki yanına pilav yaparım diye. Böyle yemeğimiz inşallah lezzetli olur. Biraz da suyunu ben fazla attım. Hani biraz böyle sulu olsun. Sulu güzel oluyor çünkü. Umarım lezzetli olur. Bakalım size de artık <laughs> ya sonuna yetiştirebilirsem videoyu çekerim. Ya da başka bir gün videomda size nasıl olduğunu söylerim. İnci de uyuyor. O uyumadan ben hemen kahvemi içeyim, birazcık dinleneyim. Sonra zaten o uyandıktan sonra böyle komik oluyor değil mi? Evde tek başınayken video çekmek kolay oluyor ama gene annem falan olunca böyle tek başına kameraya konuşmak çok komik oluyor. <laughs> Biz kahvelerimizi içelim. Sonra zaten çok uzatmayacağım bir videomu. Bugünüm çok uzatmayacağım. Yani şu an izlediğinizi hemen aynı gün içinde size atmaya çalışacağım izlemeniz için. Gene size haberdar ederim neler yaptığımdan. Benim yemeğim oldu, daha şimdi kapattım. Tuzunu da attım ama sanki biraz daha mı kaynatsam bilemedim. Bence böyle kıvamı çok güzel oldu. Şöyle buhardan görebiliyor musunuz? Ben birazcık sulu seviyorum. Yanına belki pilav yaparım, belki yapmam ama muhtemelen yapmam. Sadece yoğurtla yeriz. Birazcık da ekmekle. O yüzden böyle sulu kalmasını tercih ettim. Umarım, yani tadı çok lezzetli olmuş. Umarım Zeki de beğenir çünkü ilk defa yaptım. Bakalım artık. Ne yapıyorsun kız? Annem. Annem. Ama ağzın hep tükürük oldu. <laughs> İnci uyandı, bayağı güzel bir şekilde uyudu. Kime konuşuyorum? Sana konuşuyorum.
Bayağı güzel uyudu yani. 11 gibi falan, 11, 11.30 gibi falan uyandı. Yaklaşık bir 10-15 dakika önce kalktı. Saat zaten 3'e geliyor. 2.30 gibi falan da kalktı neredeyse. Bayağı lezzetli uyudu yani. Aferin sana. Çünkü bu haftalarda uykularımız hiç yok yani. Hadi gece gene iyi kötü uyuyoruz ama gündüz uykularımız biraz böyle uykuya zor zor dalıyorduk. Bugün haftaya güzel başladık. Değil mi aşkım? <laughs> Ben şimdi İnci'yi yıkayacağım. Daha sonra da bayağı yani güzel uyuduğu için muhtemelen uyumayacak. Gene onunla biraz oynarız. Şu İnci'nin oyuncaklarını bir silmek, yıkamak istiyorum. Yıkanacakları yıkamak, silecekleri silmek istiyorum. Şurada da timsahımız var. Sürerken oraya gitmiş. Ama tabii oyuncakları İnci uyuduktan sonra yapacağım muhtemelen. Böyle bugün çok yapacak bir şeyim yok. Yemeğimi de yaptım zaten hazır. Gayet de lezzetli olmuş. Çok beğendim yani, tadına baktım. İlk defa yapmamama rağmen bence gayet başarılı olmuş. Böyle bu şekilde hiç sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. O zaman videomuz bugünlük bu kadar olsun. Bizi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz o zaman. Bay bay.